Can delikanlı oldu artık.
Evet.
Adam adam bir şey oldu yani.
Sorma. Evet.
Aa!
<chuckles>
Yani tabii Can'ı çok... Ya bu da ne çirkin bir şey. Gördüğüm zaman yapmıyorum çocuklara böyle bir şey. Ben senin çocukluğunu biliyorum falan. Bana da yapıyorlar çünkü boş gözlerle bakıyorum. Hatırlamıyorum yani seni. Çocukluğunu biliyorsun da hiç hayatımda yoktu. Şimdi ben de Can'la öyle çok yoğun vakit geçirmedim. Ama çocukluğun bir döneminde denk geldik. Ve lokum gibi bir şeydi yani. Şimdi böyle yakışıklı, böyle bir duran.
Ya yirmi beş yaşında tabii artık bayağı bir genç adam.
Aa! Şimdi ne oluyor peki? Şimdi nedir? Olayımız nedir? Hikayemiz nedir? Nereye gidiyoruz?
Valla, e, yani oyuncu, oyunculuk yapıyor.
Ha, bak ben bunu kaçırmışım.
E, evet, yani kamera arkası okudu, görsel sanatlar ve medya okudu aslında ama önü istiyor.
Ben yönetmen olacağım. Evet. Tamam.
Ee, uzun zamandır müzik var hayatında, işte piyano çalıyor. Kendini hep beslemeye ve büyütmeye devam ediyor. Çok güzel çabaları var.
Tamam.
Ee, hatta çok enteresan, Antalya'da bana ziyarete geldiğinde işte sahneyi ezber, benim ezberim çok fenadır. O da yani bir kere okusun tamam. Ee, onunla ezber yapıyoruz falan. Bak burada bence şöyle ele al, burada şöyle tonla falan gibi. Ya dedim sen olmuşsun yani.
Sen bak bakayım bana.
Çok mü- müthiş keyifliydi yani. Onunla sahnemi e, paylaşmak ve onunla ezber yapmak ve onun beni böyle tatlı tatlı yönlendirmeleri falan ve tadından yenmez bir hal aldı yani. Çok müthiş.
Ya çok güzel değil mi?
Evet, çok tarifsiz.
Böyle deyince hep karşıma Ali'yi oturtuyorum. Ne olacak acaba yirmi beş dediğim gün ben nasıl biri olacağım, değil mi?
Hop diye. Bak yarın mesela bir araya geldiğimizde o dün gibi olacak ve diyeceğiz ki bak da ne zamandı konuşuyorduk, sen böyle demiştin, bak şimdi falan.
Değil mi?
Bakacağız o dündü, dün gibiydi yani.
Mesela ilk yani Allah Allah daha dün kaçtı mesela senin için?
İnanılmaz hızlı geçiyor.
De bugün yirmi beş oldu.
Ortaokul bir mesela.
Ya.
Yani hop, şu an aklıma gelen şey o.
Değil mi?
Hani onun o biraz kilolu haliyle çıka çıka yürümesi falan böyle.
Hii, nasıl güzel çıkıyor. Ama çok da güzel yemek yemiyor muydu kendisi?
<chuckles> Ya yemek için yaşıyordu.
Evet. Çok güzel, sen deliriyordun.
Ya düşüyor, dizini kanatıyor, bir canı acıyor falan ve ağlıyor ve şöyle ağlıyor.
<chuckles> Sana bayılıyorum. Evet. Evet.
Bunu anca bir kek geçirebilir falan.
Evet, hatırlıyorum bunları.
Yani bunun için mi düştün, kek yemek için mi? Yani ne amacın ne yani?
Ya.
Böyle zamanlarımız vardı.
Hatırlıyorum o anları. Nasıl gülüyordum sana ya.
Evet.
Can gene mi yemek? <chuckles> Can daha yeni yedin.
Tek kavgamızdı.
Evet.
Yani tek kavgamız.
Ama bak şimdi ne oldu?
Şimdi e, tabii aynalarla buluşunca yani artık evet artık tabii.
Aşklar, aynalar, delikanlılık, e, öyle oluyor.
<chuckles>
Ben öyle hep arkadaşlarıma söylüyorum. Onu yapmıyor, bunu yapmıyor, cildine bakmıyor, çok iyi. Ay diyorum bir aşka bakar o iş. Hiç boş verin, geçin oraları, hiç kavga etmeyin.
Doğru söylüyorsun.
Boşu boşuna yani.
<chuckles>
E, ama şey çok güzel bir duygu gerçekten.
Böyle yan yana ikinizi gördüğüm zaman resminizi falan, bir de sana benziyor.
Benziyor, evet. Doğru.
Aynı sen.
Kendime benzettim.
Evet, iyi yaptın.
<chuckles>
Planların var mı? Güzel seyahatler yapıyorsun, görüyorum.
Evet.
Şahane. Ay sen gezdikçe ben gezmiş gibi oluyorum. İnsan sevdiğini seyrederken öyle oluyor.
Ya Ceyda.
Oh oraya da mı gittin? Ay ne güzel yaptın, iyi gez, iyi gez diye böyle seyredip içime sindirdiğim ve ben geziyormuşum gibi takip ediyorum.
Ah canım benim. <chuckles>
Daha çok paylaştı. Ay nereleri görüyor acaba diye merak ediyorum bir yandan da. Sosyal medyayı ama çok oranlı kullanıyorsun. Yani çok güzel bir yerde kullanıyorsun.
Ya Ceyda, aslında, eee, sosyal medyayı ben kullanamıyorum.
Aa,
Yani şöyle, eee, biraz daha aktif olmak istiyorum bir tarafıyla ama, eee, şimdi öyle bir gündeme uyanıyoruz ki ve, eee, işte ekonomik, eee, koşullar, yanan mutfaklar, yani şimdi ya da başkaca bir sürü şeyleri burada bayağı sıralarız ve çok maddemiz var.
olmalısın da biliyor musun? Evet, anladım. Koşullar. Tabii ki. Program yetmez.
Dolayısıyla ben, eee, güne böyle başlayınca ve zaten hep bir şekilde bunlarla hemhal olunca ne koyacağım ben oraya?
Değil mi?
Yani neyi koyabilirim? Yemek yaparken mi, sporda, gittiğim sinemada arkadaşlarımla kendimi selfie, zaten selfie ne? Yani beceremiyorum. Ruhum orada olamıyor. Ee, bazen üç gün boyunca girmediğim oluyor. Ee, yabancılaşıyorum her şeyden, gündemin içine düştüğüm zaman.
Haklısın.
Ee, ama hayat da devam ediyor bir tarafıyla. Ee, biraz bunu dengeye oturtmam lazım. Bunun farkındayım.
Ben de son birkaç gündür bunun üzerine düşünüyorum gerçekten. Hem bir şey paylaşasım yok ama bir yandan da hani umut var, tamam zorluklar vardı dünyanın hani her döneminde bunlar oldu, daha beterleri oldu.
Tabii.
Hep hani güneş açtı. Onu hatırlatan bir yerde de durmaya çalışıyorum ama dediğin gibi biraz zor oluyor. Yine de mesela ben senin bir paylaşımını gördüğümde içimde hissettiğim o sıcaklık falan, bunu düşündüğümde evet bir şey bulup paylaşmak lazımmış diye değil ya da koymak için değil ama sen zaten öyle bir mizaca sahip değilsin.
Evet, evet. Değil, değil. Değil, evet.
Bulursun yani bize iyi gelecek bir şeyi. Oraya ben de şahsım adına da zorlamaya karar verdim yani bu konuda.
Hı hı. Evet.
İhtiyacımız var birbirimize böyle bir dokunmaya.
Evet, ihtiyacımız da var bir taraftan. Çok haklısın.
Evet. Ne yapıyorsun bütün gün? Erken kalkıyorsun, onu biliyorum.
Ee, erken kalkıyorum.
Hiç geç kalkmıyor musun? Hiç mi? Hiç mi yok?
E, geç kalktığım zamanlar oldu. Can'ı böyle okula gönderip sonra yeniden uyuyup iki saat sonra güne başladığım zamanlar oldu.
Ha. Ha. Tamam, güzel.
Uykuyu çok seviyorum aslında.
Ben de çok seviyorum.
Gençken daha çok seviyordum.
Hmm.
Sabah uykularını daha çok seviyordum. Şimdi ister istemez, e, uyanıyorum. Yani en geç sekizde uyanıyorum.
Güzel.
Ee, ama zaten erken de yatıyorum. Bir şekilde yetiyor uyku ki çok kaliteli uyuyamıyorum aslında.
Tabii. Aa.
Yani çok sağdan sola dönerken uyanıyorum falan. Çok, e, deliksiz bir uyku şeyim yok.
Ama bir şekilde yetiyor. İşte, pandemiyle birlikte spor hayatıma daha disiplinli girdi.
Sip yani salonda bir spor mu, pilates mi?
Eee Pilates, işte, yürüyüş, eee, işte, fonksiyonel spor yapmaya başladım.
Daha çok yürürken görüyorum seni. Ha. Tamam.
Şimdi biraz menopozla birlikte tabii ki kas, eee, yoğunluğunu da arttırmak için biraz ağırlık çalışıyorum.
Tabii. Evet.
İşte, yüzmeye çalışıyorum. Böyle haftanın hemen hemen beş günü bir şeyler yapıyorum.
Sen yüzmeyi çok seversin.
Evet, seviyorum. Yani suda olmayı seviyorum yani.
Evet. Evet, seviyorsun.
Evet.
Peki hep mi sakinsin? En merak ettiğim şey seninle ilgili bu galiba.
Yani genel olarak sakinim. Evet, yani çok fevri biri olmadım hiçbir zaman.
Özür dileyerek sakin atın tekmesi pek olur lafını da bir hatırlatarak hep sakin misin? Çünkü benim, ben sen, gıyabında da bunu söylüyorum. Ne kadar sakin diyorlar. Ben diyorum ki ama o bir akrep burcu ve bence sinirlenince pek etrafında olmamak lazımmış gibi geliyor bana diyorum seninle ilgili.
Yok, öyle değil, değil.
Değil misin?
Öyle değil. Yani tabii ki sinirleniyorum ama, eee, çok fevri bir yerden ele almıyorum konuyu yani.
Değil misin?
Evet.
Aa, ben sana, seni çok sinirlen ama bu böyle bas bas bağırmak değil.
Yok.
Seni hiç bas bas bağırırken hayal dahi edemiyorum ama mesela bir bakışınla ben oturabilirim gibi ge-, ya öyle bir, anladın mı?
Hımm. Ha, evet. Ben biraz fevri derken, hani, sanki daha yüksek <chuckles>
Aa, o benim. O benim. Ben çığlık atıp sonra aa ne oldu ya tamam bir sinirlenmiştim geçti nesi vardı ki falan, o benim. Ama zarafetten bahsediyorum, o sensin. Dolayısıyla senin öyle bağırdığını hayal dahi edemiyorum. Ama hani bu evet
Yok, evet. Bu ses ne kadar bağırabilir?
bağıramaz.
<chuckles>
Ama o göz öyle bir bakar ki.
Gözüm ba evet, o doğru, evet, haklısın.
Değil mi? Tamam. Ben bunu hissediyorum sende.
Onu hatta bir arkadaşım şey diyor, hani, "Burun deliklerin şişti yine." falan.
Burun mu deliklerin şişti?
Yani burun deliklerin şişti.
Şişmemiştir.
Yani hayır, yani geliyor gelmekte olan, bir sinirleniyorsun, anlıyorum yani diyor yani. Öyle öyle de anlarım oluyor tabii de.
Maksimum ne yapıyorsun? Maksimum yani. En delirdiğin an.
Ay şimdi <chuckles> en delirdiğim an giderim herhâlde.
Ha, gidiyorsun.
Giderim herhâlde. Yani orayı terk ederim muhtemelen.
Ha.
Çünkü orada kalıp onun varabileceği hiçbir yer yok o noktada. Yani konuşsan konuşamazsın. Anlatsan zaten
Anlaşılmayacak, duyulmayacak.
Eee, demi yani, işte, demiş, hani, aaa, ne kadar anlatsan karşındaki anladığı kadar var. Yani o noktada zaten o seviyeye de geldiyse zaten belli ki o anda bir resetlemek lazım her şeyi ve giderim.
Gitmek. Sert.
Eee, yani sonra dönerim tabii de yani, hani, ama o anı orada kalarak, eee, daha fazla yıpratıcı hâle getirmemek lazım sanki.
Tabii tabii dönersin canım.
Yani bunu da bilinçli yapmıyorum tabii ama git gidiyorum yani.
Yo. Yakın zamanda da çok güzel bir heykel atölyesi yaptın. O Pınar Altuğ oralara geldi. Beni çağırmadı komşum.
Ya, onu
Yani nasıl içimde kaldı, bir daha yap.
Yapacağım ay, o öyle bir iş birliğiyle birlikte böyle bir workshop yaptık iki kere.
Çok güzeldi. Lütfen yap, bir daha yap.
İşte, şimdi bak şubat sonrası dedin, atölyem.
Sen şubat sonrası atölye yapamazsın.
İş
Sen kendini kapatacaksın, bize heykel yapacaksın. Ondan önce bize atölye yap.
Eee, Evet, yani on Hadi inşallah, tamam.
Ki Şubat gelsin, tetiklensin. Bir atölye yap.
Bir gün atölyem olduğunda atölyemde de böyle çeşitli zamanlarda, eee, güzel workshoplar çok hoş olur tabii.
Ne güzel olur. Ya.
Bu, bu beni de besler çünkü aynı zamanda.
Evet.
Hani çünkü öğretirken de öğrendiğin bir şeyi paylaşıyorsun.
Evet. Evet. Ve sadece hani heykel atölyesi ben ne anlarım ama gelip orada bir şey yapmak. Ben mesela öyle atölyelere katıldığımda elle ilgili daha çok hani işte ahşap boyama, işte mozaik, herhangi bir şey yaptım, çıktım seramik.
Evet, evet.
Eve geldiğimde mesela yazı yazabiliyorum.
Hmm.
Aa, aklıma bir sürü şey geliyor, gidiyorum yazıyorum.
Müthiş.
Ya da böyle şevkle gidip bir kitap açıp okumaya başlıyorum. Yani sadece bir alanda yaptım ve onda iyi olmak senin için değil, bizler öğrenciler için söylüyorum bunu.
Hmm.
O yüzden bize atölye yap.
Ya o benim için de geçerli ama yani çünkü her bir disiplin sonuçta birbiriyle çok bağlı.
Evet.
Birini ötekinden ayırabilmen çok zor.
Tabii. Zor.
Gerek de yok zaten.
Birbirini tetikliyor.
Her biri birbirini de besliyor bir taraf.
En son ne için şükrettin?
Sağlığıma ve işte güne başladığımda oh bugün de hani s-, sağlıkla, e, güzel nefes alarak güne başlıyorum herhalde. En çok işte canın, cana yönelik devamlı şükürlerim var.
Hmm. Oh şükür.
Ya sık sık, ben sık sık şükrediyorum ya.
Belli oluyor zaten.
Gerçekten çok çok sık şükrediyorum.
Evet.
Yani, e, bugüne kadar yaşadığım olumlu, olumsuz, iyi, kötü her şey için beni bugün bu hale getiren şeyler onlar tamamı ve hepsi için çok şükür tabii ki.
Kadın isterse ne yapar?
Kadın isterse her şeyi dünya yerinden oynatır. Yani kadın, e, o kadar güçlü bir varlık ki, e, her ne kadar sistem bize o gücü unutturmaya çalışsa da aslında kadının, e, sesini, dokunuşunu, varlığını hayatın her alanında hissetmemiz gerekiyor. Aynı şekilde işte karar mercilerinde, işte bir takım stratejik noktalarda, üretimde vesaire, e, her, her alanda kadın dokunuşuna ihtiyaç var ve kadın isterse her şey mümkün elbette. Yani sadece, e, şeyi, e, e, haklarını, işte, e, hukuk vesaire, yani bunun zemini, e, kadın bir de ayrıca bunun için mücadele etmemeli, e, cümleleri kurmaya çalışıyorum.
Doğ- doğumundan gelen hakları için aslında değil mi?
Aynen öyle, evet.
Doğuştan gelen haklarına tekrar sahip olmak için mücadele ederek vakit kaybetmemeli.
Elbette.
Anlıyorum.
Güzel toparladın, konuşamadım ama evet.
E, anladım çünkü. Yo, çünkü insan kadın deyince bir sürü şey anlatmak istiyor.
Sığamıyor cümlelere yani.
Evet, şimdi bir soru olunca onu aynı cümleyi bir, birlikte koymak istiyorsun ama benim de duygum bu.
Doğru.
Yani doğumdan gelen haklarımız var ve biz o hakları almak için uğraşmaktan kendi özümüzü Biricikliğimizi, gücümüzü, yeteneklerimizi fark etmeden yaşayıp gidiyoruz.
Aynen öyle. Gücümüzü, evet.
Çünkü haklarımızın peşinden koşuyoruz gibi bir durum var gerçekten.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Sen iyi ki varsın.
İyi ki sen de varsın.
Ve, e, nezaketini anlayan, sana nezaketle hayatın boyunca dokunan ve yüzünü güldüren herkese ben de teşekkür ederim. Bu nezaketin hepimize bulaşmasını, aslında bence hepimizde var da hatırlamamız gerekiyor. Dilerim. Bence sen o yüzden varsın çoğunlukla bize bunu hatırlatmak için.
Canım Ceyda, gönlüne sağlık. Yani, e, baktığın benim ama gördüğün kendin.
Yok, ben sana bakıp seni görüyorum.
E, o yüzden.
Ama sana bakıp öğreniyorum da. Şimdi mesela gene ses tonum kısıldı. Ben Arzum'u her izlediğimde, her gördüğümde, her beraber bir iki gün ses tonum düşüyor. Bir böyle, ay ben de bir prensesim aslında da güzel. Çünkü öyle bir ruh yani, öyle çocuklara prenses diyorlar, öyle bir şey demiyorum yani. Ben de zarif bir kadınım yahu, evet ya buyum falan ama iki gün sürüyor benimki yani benim sık sık bakmam lazım sana galiba.
Ya.